Kuzey, Çınar ve Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabın farklı kabinlerine binerler. Ali'nin bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği on iki metre, Kuzey'in bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği ise dört metredir. Buna göre Çınar'ın bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde soruluyor. Ali'nin bulunduğu kabinin yerden yüksekliği on iki metre ise o zaman şurası on iki metre olarak düşünülebilir. Kuzey'in de bulunduğu kabinin yüksekliği dört metre ise onu da şöyle düşünebiliriz. Çınar'ın bulunduğu kabin de bu ikisinin arasında olduğu için o zaman bir aralıktan bahsetmemiz lazım. Yani on iki ile dört metre arasında olacak. dördü kök on altı olarak düşünelim. on ikiyi de kök yüz kırk dört olarak düşünelim. Çınar'ın bulunduğu kabinin yerden yüksekliği kök on altı ile kök yüz kırk dört arasındaymış. Şimdi buna göre olabilir diye sormuş. Şıklara bakmamız lazım artık. A şıkkında üçü kökün içine aldığımız zaman dokuz çarpı beşten kök kırk beş. Geldik ikiye aldık. Kök altmış oldu. Burası kök seksen ve yediyi de kökün içerisine alırsak kırk dokuz çarpı üçten kök yüz kırk yedi olarak bulmuş olduk. Şimdi burada şöyle yorumlayacağız. yüz kırk yedi zaten olamayacak çünkü bu aralıkta değil. Kök kırk beş ve kök altmışa baktığımız zaman bu sayılar kök on altıya daha yakın oldukları için Çınar'ın bulunduğu kabin de biraz daha yukarılarda kaldığı için yani Ali'ye daha yakın olarak görülüyor. O yüzden kök kırk beş ve kök altmışın da olamayacağını söyleyebiliriz. Şimdi geldik kök seksene. Kök seksene baktığımızda şöyle bir şey görüyoruz aslında. Kök seksen yüz kırk dört arasındaki fark altmış dört. Buradaki seksen ile on altı arasındaki fark burası altmış dört. Yani kök seksen şu anda tam ortalarda kalıyor. Ama burada kök altmışı alırsak bu sefer kuzeye daha yakın olmuş olduğu için biz kök sekseni tercih edeceğiz burada. Yani doğru cevap C seçeneği olacaktır.